Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan bir ay önce Para Kazan Bilgi Yarışması hakkında taktikler vermiştim. Fakat gelen yorumlara göre cüzdan seçeneğinin olmadığını gördük. Peki cüzdan seçeneği neden yok ve nasıl buluruz cüzdan kısmını? Bunları anlatayım arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz şimdi devam edelim arkadaşlar. Uygulama aynen şu anda gördüğünüz gibi ekran sizde de olacaktır. Burada sıralama var. Buradan geri tuşuna tıklayarak yapabilirsiniz. Market var. Burada puanlarınızı kazanmak için kalp lazım. Kalp kazanarak da reklam izleyerek kalp kazanabilir. Reklam izleyerek puan da kazanabilirsiniz. Peki bu puanları nasıl, mesela burada online oynayarak şuradaki meydan oku kısmından online oynayarak da puan kazanabilirsiniz. Veya tek kişilik dediğimiz bir bilgi sorusunun geldiği kendi başınıza da puan kasabilirsiniz. Peki cüzdan neden yok arkadaşlar? Cüzdanın olmamasının sebebi son gelen güncelleme ile Google Play'den kaldırıldı oyun ve birkaç takım değişiklikler yapıldı. Cüzdan seçeneği kaldırıldı. Onun yerine şurada gördüğünüz şans çarkı geldi. Muhtemelen bu özellik aktif olduğunda buradan puan, kalp vesaire kasacağız. Zaten resminde görüşü görünüyor şu anda. Şu an sıfır puan kısmını da burası. Arkadaşlar eğer benim referansımdan da girerseniz zaten önceki videoda var. Benim referansımdan girerseniz size fazladan puan veriyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.